Dikdörtgenler prizmasının hacminin testi birinci soru. Yukarıda eş birim küplerden oluşan yapılar verilmiştir. Buna göre bu yapılardan hangilerinin hacimleri birbirine eşittir? Şimdi baktığımızda şun bir tanesinin hacmine bir birim küp diyebiliriz. Bunun hacmi de bir birim küp, bunun hacmi de bir birim küp. Yani toplam hacim 3 birim küp. Burada da hacimler 1, 2, 3. Toplam 3 birim küp. Bunun hacmi de 1, 2, 3 birim küp. O zaman üçünün de hacmi 3 birim küp. O yüzden cevap Denizli. İkinci soru. Yukarıda verilen örüntü benzer şekilde devam ettirildiğinde dördüncü adımda kaç tane birim küp kullanılır? Şimdi baktığımızda birinci adımda yapının yüksekliği 1 küpten oluşuyor. İkinci adımdaki yapının yüksekliği 2 tane birim küpten oluşuyor. Üçüncü adımdaki yüksekliği 3 birim küpten oluşuyor. Dördüncü adımda da 4 tane birim küp üst üste gelecek şekilde eninde ve boyunda da dörder tane küp olacak şekilde bir yapı olacak. Kaç tane küp olduğunu nasıl buluruz peki? Mesela şu ikinci adımda kaç tane küp olduğunu bulabilmek için yapının yüksekliğini, enini ve boyunu çarparız. Yüksekliği 2, eni 2, boyu da 2. Yani 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 tane küp var burada. Şuradaki küp sayısını bulmak için yükseklik yani 3 ayrıtını çarparız. Küp olduğu için 3 ayrıtı da birbirine eşit. Burayı, burayı ve burayı çarparız. 3 tane yükseklikte, burada da eninde de 3 tane, boyunda da 3 tane. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten burada 27 tane küp var. Sıradaki adımda da yüksekliği 4 tane, eninde 4 tane, boyunda 4 tane olacak şekilde şöyle bir içinde 4'er tane olacak şekilde yapı olacak. Bu yapıda toplamda kaç tane küp olduğunu bulmak için şu 3 tane ayrıtını çarparız. 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Cevabımız Adana. Üçüncü soru. Tablo 3 farklı geometrik cismin taban alanı, yüksekliği ve hacmi verilmiş tabloda. Yukarıdaki tabloda 3 farklı geometrik cismin taban alanı, yüksekliği ve hacmi verilmiştir. Buna göre şekillerin hacimleri ile ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ifade doğrudur?
Şimdi taban alanı şekil 1'de 4 birim kareymiş. Yüksekliği 5 birim kareymiş. Hacmi de 20 olmuş. 4 ile 5'i toplarsak mı 20 olur, çarparsak mı veya çıkarırsak mı? 4 ile 5'i çarptığımızda 20 olur değil mi? Diğerlerine de bakalım. Çarptığımızda 20 oluyor. Şekil 2'de taban alanı 18, yüksekliği 1 olduğunda hacmi de 18 oluyor. Yani 18 ile 1'i çarptığımızda 18 olur. 9 taban şekil 3'te taban alanı 9, yüksekliği 9, 3 birimken hacmi de 27 oluyor. 9 ile 3'ü çarparsak 27 elde ederiz değil mi? Evet, yani 3 farklı geometrik cismin taban alanı ile yüksekliğini çarptığımızda hacmini bulmuş oluyoruz. Bu şıklardan hangisinde var bakalım. Taban alanı ile yükseklik toplanmıştır diyor. Yanlış. Taban alanı ile yükseklik çarpılmıştır. Evet, hacimlerini bulmak için taban alanı ile yükseklik çarpılmış. Bursa. Dördüncü soru. Yukarıda verilen geometrik cisimlerin hacimleri küçükten büyüğe doğru sıralandığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi bir geometrik cismin hacmini hesaplayabilmek için 3 tane ayrıtını çarpmamız gerekiyor. Peki hangi 3 tane ayrıtını çarpacağımıza nasıl karar vereceğiz? Şimdi size değişik bir yöntem söyleyeceğim. Şimdi bir tane şeklimizin, şöyle bir daha yaklaştırayım. Şeklimizin herhangi bir köşesini seçiyoruz. Şurayı seçelim. Sonra o köşeden çıkan ayrıtları çarpıyoruz. O köşeden çıkan birinci ayrıt bu. 2 çarpı. Bu köşeden çıkan diğer ayrıt burası. Küp olduğu için orası da 2'dir. Çarpı. Bir de o köşeden çıkan üçüncü ayrıt burası. Orası da küp olduğu için 2'dir. Ne yaptık? Renkli kalemlerle tekrar göstereyim. Bir köşe seçtik. Sonra o köşeden çıkan ayrıtları belirledik. 1, 2 ve 3. Bu köşeden çıkan ayrıtlar. Bu üçünü çarptığımızda o cismin hacmini bulmuş oluruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bunun hacmi 8. Şimdi bunun bir köşesini seçelim. Gene aynı köşeyi seçelim. Buradan çıkan ayrıtları belirleyelim. Bu köşeden başlıyorum. 1, 2, 3 tane ayrıt çıkıyor. Gördünüz mü? Bu üçünü çarpıyorum. Şimdi bu 4 birim çarpı.
Şu 1 ise karşısı da 1'dir. Burası da 1 birim çarpı. Şu ayrıtımızda 3 birim çarptığımızda 4 kere 1 4, 4 kere 3 12. Bunun hacmi 12. Şimdi gelelim buraya. Bir köşeyi seçiyoruz. Oradan çıkan ayrıtları çarpıyoruz. Buradan çıkan şu ayrıt 2'ymiş. Hacmini bulmak için 2 çarpı. Yalnız şurası gözükmediği için bakamıyoruz. Şimdi onları kapatmak zorunda kalacağım. Evet. Şimdi bunun hacmi 8'di. Bunun hacmi 12 idi. Şimdi bunun hacmini buluyoruz. Bunun ayrıtlarını çarpalım şimdi. Şu bir köşeyi seçtik. Bu ayrıtı 2 çarpı. Diğer köşeye aynı köşeden çıkan şu ayrıtı kaçtır çocuklar? Şimdi bunun yüksekliği 6'ymış ya. O zaman burası da 6'dır. O zaman 2 çarpı 6 çarpı. Bir de buradan çıkan diğer ayrıt şu, o, şu. Şimdi bu kare prizma olduğu için tabanı kare. Tabanı kare olduğuna göre burası da 2. Onu da çarpıyoruz. O zaman 2 kere 6 12. 2 kere 6 12. 12 ile de 2'yi çarparsak 24. Bunun hacmi de 24. Küçükten büyüğe sıralayın demişti. 8 en küçük, sonra 12, sonra 24. Yani 1, 2, 3. Cevap Ceyhan. Beşinci soru. Boyutları 50 birim, 30 birim ve 20 birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki akvaryumun 1/3'ü su ile doldur. Buna göre akvaryumun içindeki suyun hacmi kaç birim küptür? 1/3'ü suyla doluysa suyun hacmi bu havuzun 1/3 kadardır. O zaman önce havuzun hacmini bulmamız lazım. Çünkü havuzun ayrıtlarını bize vermiş. Şimdi nasıl buluruz demiştim. Kolay yoldan. Bir köşe seçeriz. Seçtiğimiz köşedeki ayrıtları belirleriz. Bu 1 ve o ayrıtları çarparız. 50 çarpı. Diğer ayrıt yukarıya doğru. Biri sağa gidecek, biri sola gidecek ayrıtlardan biri yukarıya doğru gidecek. Bu üçünü çarpacağız. Bu yukarı doğru olan ayrıt kaç birim? Bakın burası 30 sa karşısı olduğu için burası da 30'dur. 30 çarpı, gelelim diğer ayrıta. Bu köşeden çıkan diğer ayrıt da şu. Bu da 20 birim. Bu üçünü çarptığımızda biz bunun hacmini bulmuş oluruz. 5 önce sayıları çarpalım. 5 kere 3 15. 15'e de 2'yi çarparsak 30. 30.
3 tane de 0 var. 1, 2, 3. Bunun hacmi, havuzun hacmi 30.000 birim küp. Tamam mı? Suyu soruyor bize. Su da akvaryumun 1 bölü 3'ü kadarmış. 1 sayının 1 bölü 3'ünü bulmak demek 3'e bölmek demek. 30.000'i 3'e bölersek ne olur? 10.000 olur. Cevabımız Bursa. Altıncı soru. Şekildeki taban ayrıtları 5 birim ve 10 birim, yüksekliği 12 birim olan dikdörtgenler prizmasından ayrıtları 2 birim olan küp kesilip alınıyor. Buna göre geri kalan cismin hacmi kaç birim küptür? Şimdi kesilip atılıyor diyorsa büyüğün hacmini bulacağız, küçüğün hacmini de çıkaracağız. Şimdi hacmini bulmak için bir köşe belirliyoruz. Köşeden çıkan ayrıtları çarpıyoruz. Köşeden 3 tane ayrıt çıkıyor. Biri sola doğru, biri sağa doğru, diğeri de yukarıya doğru. Bu üçünü çarpacağız. Sola doğru olan 10 çarpı sağa doğru olan 5 çarpı yukarıya doğru olan şurası da 12 olduğuna göre burası da 12'dir. Bu üçünü çarptığımızda büyük cismin hacmini buluruz. Önce kolaylık olsun da 5 ile 12'yi çarparsak daha kolay olacak. 5 kere 12 60. 60 ile de 10'u çarparsak 600. Büyüğün hacmi 600'müş. Bundan küçüğün hacmini çıkaracağız. Şimdi küçüğün hacmini bulmak için şuradan şeklimize tekrar bakalım. Yine bir köşesini işaretledik ve o köşeden çıkan ayrıtları çarpıyoruz. 1, 2, 3. Bu küp olduğu için o 3'ü de 2 birimdir. Yani o zaman onun 3 ayrıtını çarptığımızda 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 olur. Bu kesilip atılıyormuş. Toplam hacmi 600'dü. 8'e kesilip atıldığına göre çıkarırız. Cevabımız 592 olur. Adana. 7. soru. Küp şeklindeki bir zarın 1, 3, 5 ve 6 yazan yüzeylerin alanları toplamı 36 birim kare olduğuna göre bu zarın hacmi kaç birim küptür? Şimdi çocuklar zar küp şeklinde ve küpün tüm yüzleri karedir. Ve burada 4 tane yüzünün alanı verilmiş. 1, 2, 3, 4. 4 tane yüzünün alanı 36 ise bir yüzünün alanını bulmak için önce 4'e böleriz. 36'nın 4'e bölümü 9. Yani bir yüzünün alanı, bir yüzü karedir ve alanı 9'muş. Bir yüzünün alanı 9 ise karenin alanı nasıl bulunur? İki kenarı çarpılarak. Bu kenarı 3, bu kenarı 3 demektir. Kare olduğu için iki kenarı eşit olacak. 3 kere 3. Şimdi küpün bir yüzeyi kenarı 3 3 ise küpün tüm ayrıtları birbirine eşit olduğu için diğer ayrıtları da 3'tür. Şimdi o zaman şuraya küpümüzü çizelim.
Şöyle şu şekilde küpümüz ve ayrıtlarımızın hepsi de 3. Hacmini bulmak için ne yapıyorduk? Bir köşeyi seçip oradan çıkan ayrıtları çarpıyorduk. Hepsi de 3 olduğu için 3 çarpı 3 çarpı 3'ten alanımız, hacmimiz 27. Cevap Adana. 8. soru. Bir dikdörtgenler prizmasının yan yüzlerinden birinin alanı 6 birim kare ve birinin alanı ise 8 birim karedir. Bu yüzlerin ortak olan ayrıtların uzunluğu 2 birim olduğuna göre bu prizmanın hacmi kaç birim küptür? Şimdi bu dikdörtgenler prizmasını çizmemiz gerekiyor. Şöyle çizelim. Yan yüzlerden birinin alanı 6'ymış. Şunun alanı 6 olsun. Yan yüzleri, bütün dikdörtgenler prizmalarının bütün yüzleri dikdörtgendir. Bu dikdörtgenin alanı 6'ymış. Bu dikdörtgenin alanı da 8'miş. Ve ortak olan ayrıt, yani şurası. Burası da 2 birimmiş. Bunun hacmini bulacağız şimdi. Şimdi bakın, hacmini bulmak için bir köşe seçiyorduk ve o ayrıtları, oradan çıkan ayrıtları çarpıyorduk. Bu köşeden yukarıya doğru olan ayrıt 2. Peki şu ayrıtı nasıl bulabiliriz? Bu ayrıtı bulabilmemiz için bunun alanı verildiğine göre bu dikdörtgenin alanı iki kenarı çarpılarak bulunur. Peki 2 ile kaçı çarparsak 8 yapar? 4'ü. Demek ki burası 4. Şimdi şu ayrıtını bulacağız. Buranın alanı 6 olduğuna göre, bir kenarı 2 olduğuna göre 2 ile kaçı çarparsak 6 yapar? 3'ü. O zaman bu köşeden çıkan 3 ayrıtı bulduğumuza göre bunun hacmini bulmuş oluruz. 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Cevap Denizli. 9. soru. Şekilde bir dikdörtgenler prizmasının açınımı ve bazı ölçüleri verilmiştir. Buna göre bu dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç birim küptür? Şimdi bu dikdörtgenler prizmasında bizi yanıltılması için bakın bu 12 demiş. 12 yükseklik değil. 12'nin içinde bakın şu küçük çizgi de var. Şimdi bunun yüksekliği aslında şurası. Şöyle şurası değil mi? Buranın kaç birim olduğunu bilmemiz lazım hacmini bulmak için. Yine aynı şekilde şurada bakın bir ayrıtını vermemiş. İki ayrıtının toplamını vermiş. Yani şurayla şuranın toplamı 6. Bakın burası 4 ise burası da 4'tür. Ve şu küçük ayrıta da o zaman 2 kalır. Burası 2. Burası 4.
Şöyle tekrar yazalım. Hatta yakınlaştırırsak daha iyi olur. Şöyle yakından baktığımızda burası 4. O zaman burası 2. Bakın. Ondan sonra burası 2 ise burası da 2'dir. Burası 2 ise bakın bu dikdörtgenler prizması kapandığında şu ikisi üst üste geleceği için burası da 2'dir. Burası 2 ise karşısı da 2'dir. O zaman toplamda burası 12 olduğuna göre üst taraf 2 ise şu alt tarafta 10'dur. Yani biz burada bunun yüksekliğini bulmuş oluyoruz. 10. Diğer ayrıtları da 2 ve 4. Birleştirdiğimizde 3 ayrıtını çarpıyorduk. Bir köşeyi seçip 3 ayrıtı çarpıyorduk. O zaman bu 3 ayrıtlar neler? Biri 12, biri 2, şöyle pardon 12 değil, biri 10. Çünkü toplamda 12 orası. Ayrıtlardan biri 10, biri 2, biri de 4. Bunları çarpacağız. 2, 4 ve 10'u çarptığımızda hacmini bulacağız. 2 kere 4 8, 8 kere 10 80. Cevabımız 80. Bursa. 10. soru. Yukarıda şekilde ayrıt uzunlukları verilmiş bir su deposu gösterilmiştir. Bu musluk bu su deposunu 66 saatte doldurduğuna göre musluktan saatte kaç birim küp su akmaktadır? Şimdi önce bu şekil ne kadar su alır? Bunun alacağı su bu şeklin hacmi kadardır. Önce bu şeklin hacmini bulmamız gerekiyor. Nasıl buluyorduk? Bir ayrıtını seçiyorduk. Şurayı seçelim. Burada iki tane şekil var. İkisinin de hacmini ayrı ayrı bulacağız. Bunun hacmini bulmak için bu köşeyi seçtim ve 3 ayrıtını çarpıyorum. Burası 20 çarpı. Şu arkaya doğru gidiyor bir ayrıt. 5 çarpı. Şurası da 6. Yani büyük dikdörtgenler prizmasının hacmi 5 kere 6 30. 30'da da 20'yi çarparsak 600. Şuranın hacmi 600. Gelelim şunun hacmini. Onun hacmini bulmak için de bir köşeyi seçiyoruz. Bu ayrıtı 3. Yukarıya doğru ayrıt 4. Çünkü bakın burası 4 ise burası da 4'tür. Yüksekliği 4. 3 çarpı 4 çarpı şu ayrıtını bulacağız şimdi. Bakın bu ayrıtla şu karşılıklı olduğu için birbirine eşittir. Ve bununla bu karşılıklı olduğu için birbirine eşittir. Yani 5 ise burası da 5'tir. Ve burası da 5'tir. O zaman 3 ayrıtı çarptık. 3. Şu 3 ayrıtı tekrar göstereyim. 3, 4 ve 5'i çarpıyoruz onun hacmini bulmak için. 3, 4 ve 5'i çarptığımızda 3 kere 4 12, 12 ile de 5 çarparsak 60. Şimdi bunun hacmi, büyüğün hacmi 600, küçüğün hacmi 60. Toplamda 660 ediyor hacmi. Bu 66 saatte dolduğuna göre bir saatte ne kadar su dolar bulmak için 660'ı 66'ya böleriz. Cevabımız 10. Ceyhan.